Ya biraz koyayım bari.
They can hear voices or feel that they're being followed or that they've been assigned a mission to save the world. It can make their lives
Yemek yemeyeceğim mi?
Hmm. Hmm.
It was thought that
Ne oluyor? Ah, ah, hocam arıyor. Hocam ah, arkadaşım arıyor.
Yok.
Arkadaşım mesaj atmış.
En güzel
Mesajına bakayım mesaj. Bakalım. Mesaj atmış. Ne oluyor ya?
Give us a hand. It all begins in our mother's tummy.
Ne yapmış kapat kapat kapat.
Ezik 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 ezik. Mal mal ezik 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 ezik. Ezik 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 ezik.
Neler atıyor kapat o telefonu.
Mal mal ezik.
Geliyor mu şimdi? Yolculuğa çıkıyoruz. Kanka niye aradın beni ya? Okula niye gelmedin ya la? Bu yüzden mi uyandırdın lan? Gelmeyeceğim işte ya. Of. Sen gelme bana ne oğlum, ben gideceğim. İşte şimdi. Ya ben evime gidiyorum, uyuyorum kardeşim, bir daha beni arama, engelledim seni, engelli çocuk. Hasbinallah ya. Kanka. Ne var ne var? Geldik kanka. <laughs> Şöyle bakalım görelim. Şöyle tekrar bakalım. O dört seni öldürmek zorunda kalacağım. Ananı s- Ben zekalıyım ya. Dığıma karım.